Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Burak Özçivit e, objektiflere yakalandı ve objektiflerin de sorusunu yanıtlamadan arabasıyla iş görüşmesine gidiyordu. Objektifleri ise şöyle söyledi: şimdi konuşamıyorum, başka zaman konuşuruz. E, objektifler de tabii buyurun diyerek e, Özçivit'i kendi işine yolladılar arkadaşlar. Ben de sizler için Özçivit'in yeni karelerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.